Al işte çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Bulaştı iyice ama ben seni çıkarmasını bilirim. Serap'ın olduğu yerde böyle kara lekelere yer yok. Sen bekle, ben seni kazıyacağım.
Yeter yeter, kıvılcım çıkartacaksın.
Ne kıvılcımı, ateş olup yakacağım.
Senin yine celallenme saatlerin mi?
Bakıyorum hediyeni almışsın. Allah'ım bir de utanmadan buraya kadar getirmiş adamdaki rahatlığa bak ya.
Ha ben senin derdini anladım. Ya 2 dakika geç kaldım diye bu kadar söyleniyorsun değil mi?
Ha, yüzsüz. Ne oldu, beğendiremedin mi hediyeni? Hı? Veremedin galiba.
Henüz vermedim. Ama verdiğim zaman göreceğim beğenip beğenmediğini. Ama umarım mutlu olur.
Öyle mi? İzin vermiyorum.
Serap ne yapıyorsun? Serap kırdın mı?
Böyle götür böyle.
Ya kırdın, farkında mısın?
Aa, kırdın mı? Çok özür dilerim. Dur birazcık da şurasını vurayım daha iyi olur.
Durur musun? Ya abi dur! Serap! Kırıldı. Sen beni kıskandın mı az önce? Sen beni kıskandın ve kudurdun değil mi?
Ne münasebeti, ben senin neyini kıskanacağım karını aldattın kadının.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Bir de gelmişsin benden utanmadan tüy alıyorsun ya. Ya madem karını aldatıyorsun, içinde tut içinde.
Serap.
Sen nasıl beni kendi günahını...
Serap. Serap!
Ne?
Ben kimseyi aldatmıyorum. Ben evli değilim.
Nasıl evli değilsin?
Değilim.
Bu hediye ne ya o zaman?
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü. Allah'ım ay. Ne oldu?
Hiç.
Sen kimliğime bakınca mı gördün?
Evet gördüm. Ama görmez olaydım. Hayır gördün. Geç gittim yani. Niye incelik yapıyorsun ki? Ben niye değer veriyorum?
Çok özür dilerim. Ben gerçekten anlamadım. Benim doğum günüm çünkü orada yanlış. Ben
Tamam söyleme lütfen, bilmek istemiyorum. Bütün bu bildiklerim bana yetti.
Bilge, gerçekten bunu bana mı aldın? Benim mi bu?
Evet kırmasaydın senindi.
Sana kendi karanlığına mutluluklar.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.